Benim gönlüm, benim gönlüm kendimde Ankara'da yaşamış biri olarak Ankara Gücü'nden geçer. Çünkü Ankara Ankaragücü'dür. Bakarsın her dolmuşun arkasında bu amblemi görürsün. Ben Ankaragücü'nü, şehrin takımını yaşatmaya çalışacağım. Şampiyon yapmaya çalışacağım. Amacımız bu. Müzesine iki yerel kupa götürmüş. Bir de biz bir de bir şampiyonluk kupası, bir de bir şampiyonluk kupası sokacağız. Ankaragücü'nü, tamam mı? Müzesine bir şampiyon, bir hak ediyor. Bir Ankaragücü artık bir şampiyon olmayı hak ediyor. Bu takım kötü değil. Bu takım hiç kötü değil. Bu takım herkesi yenmeli. Yeri geldiğinde yenecek de. Hızlı, sakin, sakin. Bak orada bir endirekte Pinto var. Orada bir Pinto'muz var. Pinto! Pinto! Harika kurduk oyunu. Oyunu harika kurduk. Aferin Pinto. Aferin Pinto. Tehlikeli bir ayak. Beşiktaş'tan biliyoruz. Fazladan aslansın fazla. Yapmayın beyler. İzin vermeyin. Harikasın Korcan. Harikasın Korcan. Haydi bakayım İzlandalı. Haydi bakayım İzlandalı. Dört geldi. Vallahi de billahi de geldi. Borben koş oğlum. iki geldi mi Borben? iki geldi mi Borben? iki geldi. Borben'le geldi iki. Kupada da boş geçmiyor Borben. Maç bitti, çok güzel. Bravo. Vallahi geri döndük. Vallahi geri döndük. Tebrik ediyorum takımı. Derbide kazanan Ankaragücü. Kazanan Ankaragücü geriden geldi. üç sıfır geriden geldi. Korcan. Korcan! Korcan Allah belanı versin Korcan. Yavrum çıkıyorsun, niye topu eline almıyorsun? Gerizekalı. Allah'ın malı. Yavrum sen kalecisin, elini kullanacaksın. Hadi kaleci olduğunu unuttun. Puh! Gerizekalı. Kaleci olduğunu unuttun. Ulan ayağını tepsen yine... Vay gerizekalı vay. Vay mal vay vay. Ay vay anam anam anam, ben nereye gideyim? Ben kimlerle oynuyorum? Korcan! Lan! Sen bir de Borven'i dedim. Borven'i dedim. Borven'e göreceksin orada. Bak orada boşta da bak böyle sinirliyim işte. Aman Pazdan kapat. Yavrum kapat. Sen kapat. Sen kapat. Ananı ağzını kapat. Ağzını. Olmaz. Ensakala geliyor bu sefer de. Kissü'yü yardım, yardım et bana ne olur Kissü'yü yeme oğlum. Ananıza ne diyeyim ben artık? Hanginizin birisine küfredeyim ya? O duran toptan yemeyelim. Allah belanızı versin be. Allah hepinizin belasını versin. doksan artı ikide yedik golü be. Puh. Ama dön Korcan'a.
Allah belanızı versin ya. Allah. Puh, Allah hepinizin belası. Lan o nasıl kafa vuruş? O nasıl kaleciye dönüş? Allah senin belanı versin. Kim bu on üç numara? Seni bir daha oynatmıyorum ulan. Sen on üç numara kimsin sen? Kurisic sen var ya. Sen anca siktir git lan bu takımdan. Pinto sen oradan bir orta açar mısın? Pinto aç bakayım ortaya. Borver at onu, Borver, Borver gol. Vallahi gol. İşte dediğimiz kontra atak. Harika bir kontra atak. Geri geliyoruz. Allah'ım işte istediğim kontra atak bu. Borver. Harika bir kafa. Pinto harika bir orta. Dur bakayım Kaya, sen şuradan bizim yeni transfer Alves'i gönder. Alves sen şuradan şutunu çek. Alves ilk golünü attı Alves. Alves ilk golünü attı. Dedi ki Bolingoli de kim dedi. Burada ben varım dedi. Harika iş çıkardın Alves. Harika iş çıkardın. Topla ilk buluştuğu dakikada golünü attı. Tiktaros'u senin önünü açtı Borven. Sana şut da çektirdi. Hatta sana gol de attırdı. Sen de çok güzel attın. Siktorion son. Bizi durduramazlar. Durdurabilirler mi? Borven sen söyle. Borven sen söyle. Borven sen söyle. Borven gol. Borven gol bir bir. Lukasic sen orada koşan bir Alves gördün. Alves artık bunu yaz. Alves bunu artık yaz Alves. Hemen cevap geldi. Orada Borven'i gördük. Borven. Borven dön artık Borven. Döndün vur artık Borven ve gol. Borven diyor ki hocam diyor istersen Alves'e getir, istersen Bolingoli'ye getir. Ben bu işime bakarım diyor. Ben diyor golümü atarım diyor diye düşündüm. Orkan ise solda kaldı. Şimdi Alves'i gördün. Alves bitiriciliğinle Alves oyuna girdin ve dedin ki benim Borven'den bir eksiğim yok. Girerim ben de atarım. Bu ikisi adeta savaşıyor. Bu ikisi savaşıyor. Bu ikisi ilk on bir için savaşıyor. Borven ve Alves. İki de bekledin oğlum. Tiktaros'u Çınar yaklaşacak mısın? Yaklaşacaksın. Vay anam vay. Gider ayak bize golü attı. Finalde bir sıfır öndeyiz. Ve kupa Kaptan Pazda'nın ellerinde, Ankara güçlü oyuncuların ellerinde havaya yükseliyor. İşte bu çocuklar. Aferin size. Her birinizin var ya alnından öpüyorum oğlum. Duygulanmamak elde değil. Bütün bir sezon belki şunun için savaşmadık ama bunu hak ettik. Bu kupayı hak ettik. Aferin çocuklar.
İsmail Köybaşı.
Rakipte İsmail Köybaşı var. Rakipte İsmail Köybaşı mı var? Oo, İsmail Köybaşı.